Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm, hatta emin olduğum bir konu hakkında konuşacağız. Biz kadınların en hassas olduğu kilo verme, bölgesel zayıflama, bu gibi konularda tabii ki bu işin en uzmanı diyorum artık yani. Ee, uzmanı çok sevgili arkadaşım Özlem Posbaşoğlu ile beraberiz. Kendisine soracağım. Ee, birçok soru var. Özlem zaten birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Sosyal medyada epey aktif ve ben de uzun bir süre gitmiştim. Özlemciğim, bana birazcık e, biliyorum çok ün yapmış bir e, klinik mi demem lazım?
Zayıflama kliniği.
Zayıflama kliniği var, Imperial. Birazcık bu hikaye nasıl başladı? Ee, biliyorum ki Fransa'da yaşıyordun uzun süre.
Evet.
Biraz anlatabilir misin bize?
Tabii ki de. Fransa'da diyetisyenlik bölümü mezunuyum. Ee, Türkiye'ye bu yöntemi getirdiğimde aslında o kadar yoğun bir ilgiyle karşılaştık ki ciddi sonuçlar veren, ilk seanstan itibaren, e, insanların beklentisini karşılayan bu uygulama zararsız bir yöntem. İlk seanstan itibaren çözüm odaklı çalıştığımız için ciddi bir yol kat ettik çok kısa sürede. İstanbul Nişantaşı, İstanbul Bağdat Caddesi Çifte Havuzlar, Anadolu yakasında başka şubemiz yoktur. Buna çok dikkat etmenizi istiyoruz mutlaka takipçilerimiz.
Hı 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 hı. Evet, evet, evet.
Ee, Ankara Çukurambar, İzmir Alsancak'ta ve çok yakında Antalya Lara'da.
Hı hı. Hatta belki bu video yayınlandığında açılmış bile olabilir, değil mi? Hangi tarih?
Antalya Lara, e, Terra City A V M'nin hemen yanında olacağız.
Ne zaman açılışacak?
on beş Temmuz'dan sonra planlıyoruz.
on beş Temmuz'dan. Hı hı. Peki Özlemciğim, merkezi diyetisyenlik hizmeti var mı?
Diyetisyenlik hizmeti vermiyoruz. Sağlıklı beslenme programı zaten öneriyoruz biz.
Hı hı.
Ee, kalıcı kilolar verebilmek için sağlıklı ve dengeli beslenme çok önemli. Temel kurallardandır.
Hı hı.
O yüzden, e, katı diyetlerden ziyade dengeli ve sağlıklı beslenme programı öneriyoruz.
Hı hı.
Kişiye özel diyetisyenlik hizmeti vermiyoruz. Yapmış olduğumuz, e, teknolojik müdahale, e, sayesinde zaten biz her seansta güzel bir yol kat etmesini sağlıyoruz danışanlarımızın.
Hı hı. Özlem, yani çok şahane bir metodu uyguluyorsun. Bunun geri dönüşünde çok güzel alıyorsun. Senin merkezinin farkı nedir? Ne yapıyorsunuz? Bize biraz anlatır mısın?
Tabii ki. İnsanlar bize ilk etapta geldiklerinde hep bir soru işareti olur. Acaba başarılı olacak mı? Çünkü herkesin kilolarla alakalı bir hikayesi vardır.
Hı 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 hı.
Ve biz her seansta, hatta ilk seanstan itibaren o değişimi, e, gördüğü zaman kişi bir güvenle, e, başlıyoruz programa. Ben onu mutlaka görmelerini istiyorum. İlk etapta hatta biz görüşme randevusu organize ediyoruz. Kişinin ihtiyaçlarını, Eee, ihtiyaçları ve hedefleri doğrultusunda bir program oluşturuyor ve ilk seansta zaten o ilerlemeyi görünce kişi güvenle devam kararı alabiliyor.
Hı hı.
Ülkemizde bu çok önemli çünkü dediğim gibi çok fazla hayal kırıklığı ve güven problemiyle bize geliyorlar ilk etapta. O yüzden işimiz biraz daha zor ama bizde problem yok, biz, eee, yapıyoruz.
Hı hı.
<laughs>
Bölgesel zayıflama üzerine yani çok ciddi bir başarınız var. Peki örneğin tüm vücut için, e, ne gibi işlemler yapıyorsun?
Hı hı. Eee, bölgesel yağ kırma işlemi Cryo yirmi bir yöntemi. Eee, eğer ben iki üç bölge aynı anda işlem istiyorum, karın, göbek, bacak, hatta kol dahil istiyorum diyorsanız turbolu programa yönlendiriyoruz danışanlarımızı.
Kol, hı. Ne kadar zaman oluyor mesela bun-, bunlar zaman olarak?
Bölge, bölgesel bir işlem yarım saat sürüyor. Turbolu bir seans bir buçuk saat sürüyor. On Evet, tek seansta üç bölgeyi aynı anda, hatta turbolu programın şöyle bir avantajı olacak.
Ama üçünü de yapmış oluyorsun değil mi? Üç bölgeyi de bir arada. Aa, çok güzel. Hı hı.
Yağ kırma işlemiyle birlikte sıkılaşma etkisi çok kuvvetli. Elektronik ölçülerimizde dahil kas kitlesinin yükseldiğini gözlemliyoruz.
Hı hı.
Sıkılaşma anlamında da yağ kırma kadar üstün sonuçlar veriyor.
Hı hı. Peki şimdi ben de mesela senin, e, merkezine geldiğim vakit, e, benim yaptığım hata hani devam ettirmemek olmuştu, değil mi?
Evet, disiplin.
Yani bu konuda e, disiplin.
<laughs>
İşte ben o zamansız, yani belli bir zamanınızı çok istiyorsanız gerçekten bu işe ayırmanız gerekiyor, değil mi? Bu ayırma ne kadar süreler? Mesela bir iki haftada bir gelmesi lazım. Biraz onları bir anlatır mısın Özlem?
Zaten görüşme randevusu o yüzden çok önemli. Çünkü kişinin buna müsait olduğu bir anda hayatına, e, katması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Zayıflama programını biz tek başımıza gerçekleştiremeyiz.
Doğru, doğru.
Gerçekten on beş günde bir bize kişinin gelmesi gerek. Ki hem sağlıklı bir takip açısından hem de netice anlamında bu çok önemli. on beş günde bir beş seans, yani iki buçuk aylık bir program veya on seanslık bir program beş aya tekabül ediyor.
Hı hı.
Biz genelde hedefe beşinci altıncı seanslarda ulaşıyoruz. Kalıcılık anlamında bazen on seans öneriyoruz. Bu da tamamen kişinin ihtiyaçları doğrultusunda değişkenlik gösterir.
Hı hı. Peki bu, e, kriyo dediğimiz, e, bu, e, soğuk, hani a-, acı konusunda herhangi bir şey var mı?
Evet.
Onu çok merak edeceklerdir mutlaka.
Evet.
Ne bir hissiyatı var o teninize değdiği vakit?
Ee, Tabii ki. E, teknolojinin en büyük özelliklerinden biridir. Hatta farkı da, e, buradadır. E, soğukluk hissini sadece yağlar hisseder. Siz asla buzla işlem gördüğünüzü o an hissetmezsiniz.
Evet, evet, yani denediğim için söyleyebilirim <laughs> gayet.
Gayet konforlu. Hatta işlem esnasında normal telefon görüşmelerinizi, e, yapıyorsunuz, storylerinizi <laughs> atıyorsunuz.
Tabii.
E, gayet konforlu bir işlem. Hatta ve hatta yüz ovalini şekillendirmek için bile kullanıyoruz. Yani o kadar da zararsız bir uygulama.
Hı. Şuraya geliyoruz, şuraya geliyoruz Özlemciğim.
Evet. Evet.
<laughs> Lütfen mikrofon sende.
<laughs>
Sadece vücut değil, ayrıyeten gıdı içinde gerçekten çok etkili.
Yani yağlanmış ve ben bu bölgemden şikayetçiyim dediğiniz an kol, gıdı, bacak müdahale edebiliriz.
Ne olursa olursun. E, popo, popo var mı?
Basen, yani, e, yağlanmış ve beni rahatsız ediyor dediğiniz her bölgede işlemi uygulayabiliriz.
Her bölge. Hmm, hmm. Tamam. Peki ama tabii e, Özlem e, bunlarla kalmadı. Bir de <laughs> işin içine gerçekten çok, ben daha onu denemedim ama var şimdi burada.
Evet.
Ödem atıcı müthiş bir şey e, çıkarttı.
Evet. Biz yıllardır aslında, e, losyonu ödem atıcı işlem olarak merkezlerimizde kullanıyorduk.
Hı.
Ama bunu bize gelen danışanlarımız biliyordu. Karantina döneminde, karantina süreci biz on dört günlük bir sürece giriyoruz diye girdik ancak üç ay boyunca evlerdeydik.
Ya evet. Hı hı.
Dolayısıyla danışanlarımızdan gelen D M'ler.
Şimdi ne yapmalıyız değil mi?
Özledik, ne yap-, ne yapabiliriz, bize nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Eyvah. Yiyoruz da o artı yiyoruz da.
Hareketsiziz, uyku düzenimiz değişti, bacaklarımız şişiyor.
Spor yok, doğru.
Biz, e, merkezimizde uyguladığımız losyonun birebir aynısını ev kiti haline getirdik. Yani losyonda içerik yüzde yüz aynı ve bu içerik Imperial'e aittir, patentli bir üründür.
Hı. Hı hı.
E, bu ürün ne yapıyor? Vücuttaki toksinleri, ödemin dışarı atılmasını sağlıyor. Yani an itibariyle hemen bir incelme, bir hafifleme, ödemli bacaklarda hemen bir rahatlama meydana geliyor. Ve en büyük avantajlarından biri ise metabolizmayı hızlandırdığı için kilo kaybı bu süreçte hızlanır ve kolaylaşır.
Hı hı. Hı.
Sağlıklı ve dengeli beslenme eşliğinde.
Ama e, bu kitin içinde tabii bu yok. Bir de e, sarı, o sargı şeyleri de var değil mi hepsi?
Tabii gerekli tüm malzemeleri gönderiyoruz. Yani bandajları, vücut galoşunu.
Kolay insan kendi kendine evde yapabiliyor mu Özlem?
Tabii gayet konforlu bir şekilde.
De- deneyeceğim şimdi alıp.
Evet, evet, evet.
Hmm.
Ee, ve biz o kadar şahane insanlarla tanıştık ki bu losyon sayesinde.
Ya.
Yani, e, Mardin'e gönderdik, Trabzon'a gönderdik ve bu sayede, e, aslında güvenle diğer işlemlerimize gelen danışanlarımız da oldu.
Ay süper.
Çünkü losyon ciddi anlamda, e, sonuç veriyor, e, ve güvenle de diğer uygulamalara gelebiliyor danışanlarımız.
E, bu tamamen e, senin geliştirmiş olduğun bir solüsyon.
Tabii.
Patenti de sana ait. O zaman bunu herhangi bir muadili de yok diyoruz rahatlıkla.
Evet, kesinlikle, e, k-, zaten patentli bir ürün ve bu ürünü biz, e, Fransa'dan, e, gelirken, e, getirtmiştim.
E, hı hı.
E, artık ev kiti halinde de devam etme kararı aldık. Çünkü ciddi bir ilgiyle karşı karşıyayız. E, bizi de çok mutlu.
Ay çok tebrikler.
Evet, karantinanın bize kattığı bir, evet.
E, Değil mi? Tamam, çok tebrikler. Evet, ben de deneyeceğim bunu. Gerçekten hani metini de çok duyuyorum. Yani kullanan çünkü herkes bir şekilde ort- ortak e, şey, e, WhatsApp şeyimiz var, gruplarımız var.
Evet.
Orada hep konuşuyoruz.
Buna daha kısmet olmadı. Şimdi denemiş olacağım.
Evet. <laughs>
Peki, şimdi, e, izleyen, takip eden hamileler çok var. Doğum yaptıktan sonra ne kadar süre sonra, e, merkeze gelebilirler ve senin bu hizmetlerinden yararlanabilirler?
Doğumdan hemen sonra gelen danışanlarımız bulunmakta. İşlemler esnasında vakum enjeksiyon kullanmadığımız için herhangi bir bilinen yan etkisi yoktur.
Hı hı.
Ancak her gebelik farklı hassasiyetler de içerebilir ve biz bunu bilemeyiz. O yüzden doktorundan onay almasını rica ederiz.
Değil mi? Evet.
Tabii.
Tabii yani işin doğrusu da bu.
Tabii.
Ee, peki şu demin, e, biz konuştuk ama onu çabuk geçmek istemiyorum. Şu gıdı konusuna tekrar <laughs> dönmek istiyorum.
Evet.
Ee, vücutta anladım. Okey. Ee, peki burası nasıl hissetmiyor? Soğuk falan bir acı macı bir şey oluyor mu Özlem?
E, yüzde soğukluğu biraz daha hissedebiliyoruz. Çünkü tenimiz daha ince. Ancak a-, hafif bir kızarıklık, bir morarma, hiçbir yan etkisi yok.
Yani sosyal hayatına devam edebiliyor direkt yaptı.
E, ekran karşısına yayına çıkan danışanlarımız var.
Tan-, tanıdığım, benim de tanıdığım, arkadaşım olduğum birçok, e, ünlü danışanın var.
Evet.
E, kim? Pınar Altuğ var mesela. Müthiş güzel zayıfladı Pınar.
Evet.
Ben şahidim.
Hem
O geldiği vakit ben geliyordum çünkü.
evet, e, Doğa Rutkay, Ceyda Düvenci, e, çok sevdiğim Buket Aydın.
Başka kimler var? Ha, çok güzel.
Evet, e, birçok ünlüye hizmet veriyoruz. İsmini açıklayamayacağım isimler de var.
E, mutlaka, elbette.
E, beklentileri çok yüksek insanlara biz hizmet vermeye alışkınız. Çünkü, e, dediğim gibi herkesin bir kilolarla alakalı hikayeyle bize geliyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Ve
Yani peki, hayır, şimdi şöyle bir şey, e, insanlar çok sabırsız ol-, olabiliyorlar bu konuda. Yani hani sonucu hani yapıyor hemen.
tabii.
Şimdi senin bu bütün bölgesel, bütün ne varsa, bütün işlemlerin hani ne kadar zamanını alıyor? Demin iki buçuk ay dedin mesela, değil mi? Toplam hani iki buçuk ayda, e, şu kişi bize geldiği vakit şu kadar beden incelir. Nedir bunun şeyi?
Şöyle, ilk seanstan itibaren etkiyi başladığımız için motivasyon anlamında çok güzel bir seansla start veriyoruz zaten.
Hı hı. Hı hı.
Motivasyon çok önemli zayıflama sürecinde. Ee, ilk üç seansta en yoğun yağları zaten dışarı atıyoruz. Çünkü yağ oranı azaldıkça bizim malzememiz de azalıyor. O yüzden mesela ilk seansta dört santim verdiyse her seansta dört santim veremez kişi.
Veremez. Hı hı.
Ee, biz kalıcılık anlamında zaten seansları on veya beşli paket olarak, e, öneriyoruz. Kişinin ihtiyaçları doğrultusunda neticede değişkenlik gösterir. on seansta, e, dört beden incelen de var, on seansta altı beden incelen de var veya on seans yapsak da sadece bir beden incelen de var.
Hımm. Ya.
Çünkü, e, o e, beslenmeyle de ilgili ve yağ oranıyla da ilgili.
Ama yemeğiyle de ilgisi değil mi? Ona beslenme çok ilgisi var.
E, şimdi otuz sekiz beden birinde ben zorlasam da dört beden gitmeyecek.
Hımm. Doğru. Doğru, doğru. Tabii, tabii.
E, yağ oranına göre netice değişkenlik gösterir. O yüzden, e, biri dememeli ki hani benden sadece iki santim gitti veya bir gitti veya neden başkasından on bir santim gitti. E, çünkü, e, ikiz doğum yapmış bir hanımefendinin karın göbek bölgesiyle
Hımm, hımm.
Doğru, doğru, elbette.
Hiç doğum yapmamış bir hanımefendi bir olamaz.
Peki spor oluyor mu? Bak baş, bunu sorarken başka bir şey geldi aklıma.
Evet, şimdi spor bir yaşam tarzıdır. Eğer sporu severek yapacaksanız ve düzenli yapacaksanız tabii ki de bize, e, katkıları olacaktır.
Hı hı.
Ama ben spor hiçbir zaman yapmadım ve sporu sevmiyorum diyen bir kişiye ben illa spor yapacaksınız diyemem.
Hı hı. Hı hı.
Ve mesela kilodan dolayı da diz problemleri olan bazı kişiler de zaten aktivite konusunda, spor konusunda zorlanabiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
E, genelde su sporları çok faydalı oluyor ama bizim ülkemizde de böyle bir, e, alışkanlığımız yok.
E, evet, evet.
E, o yüzden spor olursa evet bize katkısı olur ama bu zaten yaşam tarzı olarak, e, güzel bir şey.
Hı.
Tıpkı, e, dengeli beslenmek, tıpkı, e, düzenli suyu tüketmek gibi.
Evet. Hı, şimdi onu soracağım mesela bunu yaparken hani dengeli beslenmede sanırım bana öyle, öyle diyordun evde beslenme ama lütfen Pelin Hanım fazla da su için diyordun bana hep.
Evet. Tabii. Neden?
Ne kadar mesela içilmeli?
Minimum günde iki iki buçuk litre su. Tabii ki, e, minimum derken dört beş litre suya da gerek yok.
Hı hı.
Her şeyin fazlası zarar. E, neden su çok önemli?
Hı hı.
Dondurulan yağlar vücuttan dışarı atılması gerek. Ve bunun için de metabolizmaya, e, yardımcı olmalıyız.
Hı hı, hı hı.
E, iki iki buçuk litre suyu tüketelim ki on beş gün sonra yeni yağ kırmaya hazır olun diye.
Hı hı.
Öbür türlü vücutta, e, yeni ödeme, toksine sebep oluruz.
Hı hı.
O yağların atılması gerekiyor.
Peki Özlem, merak ediyorum. Ee, bunca zaman bu işi yapıyorsun. Hiç seni böyle çok şaşırtan bir danışanından hani aa Özlem Hanım işte bir haftada şu kadar zayıflamak istiyorum filan. Ne bileyim hani sen bana söyle. Bir şey oldu mu? Bir şey yaşadım ya da seni gülümseten böyle.
Yani çok farklı hikayelere, e, e, iki bin beş yılında başladım diyetisyen olarak çalışmaya Fransa'da.
Mutlaka. <laughs>
Tabii ki birçok, e, hikayeye şahit oldum. Şöyle bir, e,
Böyle bir tatlı bir şey vardır mutlaka.
Nişantaşı'nda o zaman, e, geçtiğimiz haftalarda olan bir örnek aktarayım size.
Ha. Hı hı.
Bir hanımefendi, e, bir plastik cerrahi kliniğinden çıkmış ama panik halinde bize geldi.
E? E? Ay çok tatlı. E?
Üzerinde <laughs> liposuction korsesi duruyor.
Ay çok tatlı.
Ama korsenin dikişleri şöyle, yani da, e, korse dar geliyor.
<laughs> E? Geleceğim diyor buna.
Yani şimdi ısrarla da seansa girmek istiyor. Şimdi bakıyorum daha yeni ameliyattan çıkmış birkaç... E, ama ben diyor kilo alıyorum.
Ay müthiş bir şey ama bu ya.
Özlem Hanım ben kilo alıyorum. Liposa korse olmuyor üzerine. Yani zayıflama yerine <laughs> kilo. Ben diyor liposuction'dan sonra dört kilo aldım. Şimdi, e,
Ay. Ama o şiş ödem zaten, değil mi?
ama onu atması lazım. O atacağına, e, yerine gönderiyor.
Aha.
Cerrahın da <laughs> yeni aldıklarını hemen derhal yerine takviye ettiği için.
<laughs> Benden o da. <laughs>
Yani bakın, e, mesela bu örnek bize komik gelse de aslında kişinin bu sürece hazır olmadığını gösterir. O yüzden görüşme randevusu çok önemli.
Evet, evet. Hı hı.
E, çünkü istiyor zayıflamayı ama buna aslında hazır değil. Çünkü Problemin temel kaynağı beslenmedeki ciddi yanlışlar devam ettiği için hanımefendi birkaç gün önce liposuction ameliyatında verdiği geri alıyor yağları.
Yağ bir de veriyor. Tamamen ondan yağ alınmış bir de.
Ve ben büyük tesadüf plastik cerrahı tanıyorum.
Ah, peki Özlem, e, Fransa'da da yaptın değil mi bu işi?
Tabii ki.
Uzun bir süre yaptın.
Tabii ki.
Peki böyle, e, Türk danışanları ile Fransız danışanları arasında var mı böyle bir fark? Hani böyle ya nedir merak ediyorum.
Büyük fark var. Evet. Mesela spor alışkanlığı Türk kadınlarında yok.
Hmm.
Ee, sosyal medyadaki kadınlarda var.
Yok mu gerçekten ya? Sosyal medyada var herhalde. Evet evet, çünkü ben birden böyle kafamda sanki var hani.
Evet, öyle söyleyeyim size. Ve şu an spor ayakkabıları, e, o tarz moda olduğu için elbisenin altına hemen bir sportif bir havamız olabiliyor ama gerçekler öyle değil.
Hı hı. Hı hı. Hı, gerçek anlamda Fransız kadınlar.
Yani bize gelen danışanlarımızda gerçekler öyle değil.
Ay bir dakika, bana şu Fransız kadınların yiyip yiyip de kilo almamalarının sırrını söyle.
Ekmek, masaya ekmek istemezseniz
Aa, nasıl ya, batonları var ya nasıl?
evet var ama onun da bir, evet, onun da evet, evet ama onun da belli e, yürüyorlar ve o da une tranche, pas plus.
E, ve bu kadar yerler ya, içine de tereyağı böyle reçeli. Yürüyorlar değil mi? Evet, evet doğru evet. Aynen.
E, o da sabah kahvaltısındadır, bir dilim. Ama biz de ekmek yemeden doymuyoruz e, mantığı var.
Hı hı.
Akşam vakitli vakitsiz. Yani bu hayatımızda olduğu sürece zaten kiloyu koruyamayız da.
Hı hı.
Yani kalıcı zayıflamayı herkes bize soruyor. Kalıcı zayıflama ancak dengeli ve sağlıklı beslenme yaşam tarzı.
Ya hayat tarzı olacak işte artık bu senin hayatının.
Ha bir gün kaçırdık mı hepimizin var ödül günleri.
Evet evet.
Ertesi gün dikkat edeceğiz. Başka yok bunun e, alternatifi, kuralı.
Hı.
Olsa bilirdik.
Özlem gülerek konuşuyor benimle.
Sizi seviyorum.
<laughs> Bunu hepsi bana, <laughs> bunu hepsi mesaj bana. Özlem ay şöyle bir yani e, düzenli bir iş hayatım olsa, bol vaktim olsa, şöyle bir hakikaten e, bir e, sen de yine o eski şeylerimize başlamak istiyorum.
Evet. Çok isterim. Gözüm üstünüzde.
Yapacağım, yapacağım. En kısa zamanda ona vakit ayıracağım. Özlemciğim çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Valla ben e, merak ettiğim her şeyi sordum. E, senin böyle ekstra söylemen, e, söylemek istediğin bir şey var mı? Bir tavsiye vardır belki. Ya da sizlerden soru var mı? Geliyor, soru geliyor. <laughs>
Benim birkaç tane sorum olacak. Birincisi, siz bu kadar fiziğiniz çok iyi.
Evet, Özlem'in fiziği.
Siz ne yapıyorsunuz yani bu?
Ha sen de mi geliyorsun? Kendi kendine sokuyor musun <laughs> aletlerine? Ne yapıyorsun Özlem?
Ee, benim mesela yüzümü çok soruyorlar. Yüzün küçüldü, kilo mu verdin diyorlar. Oysa ki benim kilom asla değişmez. Ee, yüzüme yağ kırma işlemi yapıyorum. O çok gelen sorular arasında.
Hmm.
Evet. Ee, e çünkü danışanlarıma yaparken ben de kıskanıyorum.
Deniyorsun değil mi bütün aslında bu iş böyle bir şey var değil mi?
Tabii ki benim de kaçırdığım anlar oluyor.
Mutlaka gelirse.
Bir elbiseye girmek istediğim zaman illa gireceğim. Hemen bir yağ kırma yapıyorum. Ee, sanmayın ki e, genetik. Ben de kontrollü.
Hmm, uğraşıyorsun, uğraş veriyorsun.
Tabii, tabii ki de sağlıklı beslenme, temel kural, bol su ve hareket.
Hı hı.
Yani ben sporu severek yapıyorum. Ama mesela ablam asla sporcu değildir. Üç tane e, çocuğu var ve e, benden zayıf.
Ay maşallah. Hı O onda genetik diyoruz.
Ve her her gebelik oysaki otuz kilodan fazla kilo alır.
Hımm. A!
Jinekoloğa bile korkudan gidemezdi.
A! Yalnız ideal yalnız o ablaymış.
Ama, eee, o disiplin hemen, eee, tabii, tabii geri geliyor.
Ge geri geliyor değil mi doğumdan sonra?
Yani kendini bırakırsa, eee, kalır, yapışır.
Doğru, doğru. Var mı başka?
Peki nasıl karar verdiniz diyetisyen olmaya?
Eee, karar vermedim. Sanki bazen Altın Mimir'in bir sözü vardır. Bazı meslekler size gelir.
Gelir.
O öyle oldu. Biz mesela ilk senemizi tıp fakültesinde okuruz. Eee, Fransa'da sistem öyledir.
Hı hı.
Diyetisyenler ilk seneyi birlikte e, okuruz ve ben orada aslında daha farklı bir bölüme geçebilirdim. Ben zaten diyetisyen olacağım.
Hımm.
Kilodan nefret ediyorum.
Hımm.
Sevmiyorum.
Hı hı.
Eee, bu, bu tamamen benim ve kilolu kadınlar da hep ilgimi çek. Halen yani otururum bir kafede, e, izlerim.
Hı hı.
Vakum izlerini izlerim mesela. Daha önce yapılmış işlem izlerini. E, oysa ki kilolu bir annem var benim.
Hımm.
Yani bunu ben de diyebilirdim, bizde genetik.
Hımm.
Çünkü annenin mutfağı, yemek tarzı benim de yemek tarzım olabilirdi.
Hı hı, hı hı.
Ama bu bir tercih meselesi.
Hı hı.
Ben re- istemedim onu.
Hı hı.
O yüzden hani genetiğin arkasına saklanıp kortizon tedavisi görmüş biriyim aylarca.
Hımm.
Yani o yüzden ee, bunlar sebep olmamalı. Evet, bazen duygusal anlamda zorlanıyoruz.
Hı hı. Çöküşler oluyor tabii.
E, iniş çıkışlarımız oluyor. Hepimiz için geçerli. Ancak kendimizi bırakmamalıyız.
Eee, o zaman Özlemcim, eee, bu hatta, eee, yorum yapanlardan, yapa-, yorum yapanların arasından böyle, eee, beş kişiye, e, senin, eee, bu kitinden hediye etmek isteriz. Olur değil mi?
Tabii ki de memnuniyetle.
Evet, beş kişiye yorumlarınızın arasından, eee, Özlemcim sen seçersin artık. Sana bırakıyorum o işi.
Tamam.
Eee, yorumlarınızı dört gözle bekliyoruz. E, yorum yaparken hediye de kazanma şansınız var. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir, e, beğendik butonuna basarsanız çok mutlu oluruz. Tabii ki de takip etmeyi lütfen unutmayın. Ve, e, daha ne diyeyim, <laughs> çok şey söyledim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.